Merhaba sevgili Fenerbahçeli kardeşlerim. Bugün sizlerle kalecimiz Dominik Livakoviç'in müthiş sezon başlangıcından bahsetmek istiyorum. Geçen sezon performansıyla eleştirilen Livakovic, yeni sezonda tamamen farklı bir yüzle karşımıza çıktı. Maç başına neredeyse 4 kurtarış yapan kalecimiz, oynadığımız 4 lig maçının 3'ünde kalesini gole kapadı. Böylece %82'lik bir kurtarış yüzdesine ulaştı. Peki bu değişim neye bağlıydı sizce? Benim görüşümce kaleci antrenörümüz Sandro Zufic'in etkisi büyüktü. Zufic'in göreve başlamasıyla Livakovic rakip takım analizlerinden daha çok yararlanmaya ve oyununu daha da geliştirmeye başladı. Mesela son Alanya maçında yaptığı asist de tamamen Zufic'in analizleri sayesinde gerçekleşti. Böylece Domink, kendisini hem savunmada hem de hücum yaparken daha aktif hale getirdi. Bu sezon başlangıcı beni oldukça umutlandırdı arkadaşlar. Eğer Livakovic böyle devam ederse, takımımızın arkasındaki en büyük güç konumunda olacaktır şüphesiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Benim gibi kalecimizin performansından memnun musunuz? Yoksa daha mı iyi olabilir? Sizin fikirlerinizi de duymak isterim. Bize her zaman destek verdiğiniz ve birlikte sevindiğimiz için teşekkürler. Hep birlikte şampiyonluğa ulaşacağız inşallah.